Martin Luther King'in ‘Bir Hayalim Var’ sözünün anlamını tema olarak alan müzikalin provalarına yaklaşık 10 bin kişi katıldı.
Almanya, İsviçre ve Avusturya'nın ev sahipliğini yapacağı müzikal, Martin Luther King'in ‘Bir Hayalim Var’ sözünün anlamını göstermek istiyor. Bölgelerinde düzenlenen konserin provalarına yaklaşık 10 bin kişi katıldı. Foundation Creative Kilisesi tarafından başlatılan ve Almanya Müjdesel Kiliseler Birliği tarafından desteklenen proje, 7 ila 91 yaş arasındaki amatör şarkıcıları kapsayacak şekilde genişledi. 2019'daki lansman konserinde 2400 kişilik bir koro sahne aldı. O yıl ve sonraki yıllarda 60 binin üzerinde kişi konsere katıldı. Söz yazarlarından Hanjo Gäbler ve Christoph Terbuyken aynı zamanda müzikalin kurucuları. Gazeteci ve Luther King üzerine uzman olan Andreas Malessa, adalet aktivistinin hikayesini yaratmak için onlara katıldı. Malessa, ‘Bir hayalim var’ sözünün ütopya olmasına rağmen uğruna savaşılmaya değer bir fikir olduğunu belirterek, 1960'larda Afro-Amerikalılar Martin Luther King için ne anlam ifade ediyorsa, 21. yüzyıl Avrupa'sında mülteciler ve yoksullar da bizim için aynı anlamı ifade ediyor dedi. Organizatörler, koro üyesi olmanıza veya bir kiliseye bağlı olmanıza gerek yok diyerek herkesi davet ediyor. Müzikal aynı zamanda eserin tamamının veya tek tek şarkıların kilise veya benzeri yerlerde kullanılabilecek şekilde tasarlanmış. Konserler Ekim 20 2002 ile Nisan 2023 tarihleri arasında gerçekleşecek.